Bu ihtiyar yastığı yere koyar ve üzerine oturur. Yeni oda arkadaşı ona bunu neden yaptığını sorar. Derken yukarıdan üzeri yiyecek artıklarıyla kaplı bir platform iner. İhtiyar aç bir kurt gibi yemek artıklarına saldırır ve yiyebildiği kadar yer. Hapse bugün giren ve yemek sisteminden habersiz olan adam ondan iğrenir. İhtiyar yemek yemesi için onu şiddetle uyarır. Çünkü bu hapishane normal değildir. Günde yalnızca bir öğün yemek verilir ve bu yemeği yemeyen mahkumlar aç kalır. Ancak adam yemek artıklarını yemeye yeltenmez ve aradan temiz bir elma seçer. Çok geçmeden platform aşağı kata iner. İhtiyar gazozun tamamını içer ve tükürüğüyle birlikte aşağı atar. Adam onun bunu neden yaptığını sorgular. İhtiyar aşağı katlardaki mahkumların açlıktan ölmemek için her türlü yemeği yemek zorunda olduklarını söyler. Kendilerinin 47. katta olduğunu ve yemek gelmeden önce belki de diğer mahkumların üzerine tuvaletini bile yaptığını söyler. Bu sırada aniden odayı sıcak basar. İhtiyar yemek platformu onların katında değilken odada yemek olursa içerinin onlar yanana kadar ısınacağını söyler. Bunu duyan adam elmayı aşağı atar ve sıcaklık normale döner. Ertesi gün platform 47. kata geldiğinde yemeklerin yine artıkları kalmıştır. İhtiyar aynı şekilde oturur ve büyük bir iştahla yemeğini yer. Yemek aşağı indiğinde ise üzerine işer. Adam dehşete kapılır. İhtiyarsa bunun normal olduğunu söyler. Adam ciddi bir mide bulantısı hisseder ve ihtiyara hapishanenin kaç kat olduğunu sorar. İhtiyar cevabı bilmediğini ancak en fazla 132. katta kaldığını söyler. Ancak çok daha derinler olduğunu da ekler. Ertesi gün hapisteki 3. gününe giren adam sonunda temiz olduğunu düşündüğü bir fasulyeyi alır ve ağzına atar. Tadı iğrenç olmasına rağmen aşırı açlıktan ötürü yemek zorunda kalır. Çok geçmeden ihtiyarı taklit etmeye başlar ve her defasında kusana kadar yemek yer. Bir gün platform üzerindeki dağınık ve çirkin bir kadınla birlikte gelir. Adam kadına ne olduğunu sorar. Ancak ihtiyar ona bulaşmamasını söyler. Çünkü kadın her ay kayıp oğlunu aramak için platformu kullanan bir delidir. Platform 49. kata indiğinde odadaki iki sapık onu alıkoyarlar. Adam bağırarak onları durdurmaya çalışır. Hatta yardıma bile gitmek ister ancak atlarsa ya sakatlanacak ya da ölecektir. Bir süre sonra kadın tekrar platforma gelir ancak onu alıkoyan adamlar bir daha gözükmezler. Bu an adam bu hapishanenin gerçekliğini algılar ve bir daha hiç ihtiyarın sözünden çıkmaz. Bir gece odayı keskin ve iğrenç bir koku kaplar. İhtiyar katlarının değişeceğini ve buna hazırlıklı olmasını söyler. Ardından uykuya dalarlar. Adam sabah uyandığında yatağına sıkıca bağlanmış olduğunu fark eder. İhtiyarsa başucunda beklemektedir. Çünkü çok nadir görülen 171. kata düşmüşlerdir ve ortada bir lokma yiyecek bile yoktur. İhtiyar hiç düşünmeden bıçağını çıkarır.